Böyle istek şarkılar yollanırdı falan ya böyle.
Evet.
Şimdi e, ben iki gündür şöyle bir hafif limoni bir durum var böyle. Bunu düzeltmek adına sevdiğim kadına bu şarkıyı armağan etmek istiyorum.
Oy, kamera yoktu mu Aydın? Böyle
Yani internette biraz sıkıntım var. Olduğu için benim e, o yüzden maalesef açamıyorum.
sesim bir tık az ya. Bu şarkı söylerken artacak mı bu ses?
Ön, gitara bakalım.
Ver. Gitarın üstüne çıkacaksın zaten.
Yani evet, çıkacak.
Tamam o zaman ee, sevdiğin kadına da buradan bu şarkıyı
Siz siz teşekkür ederim. Siz açabilir misiniz acaba oradan? Sesini açamıyorsunuz herhalde.
ben açtım, bilgisayarda yeni biliyor musun? Hani tam nereden açılıyor? <laughs>
Tam da hakim değildi arkadaş.
Tam da hakim değilim de ben de. <laughs> Evet, sendeyiz.
Veriyorum o zaman.
Cem abi, Cem abi mikrofon.
Aşk kaç büyümden, aşk dön ölümden, aşk bir sebepten gel ki dünya. Aşk dön ölümden, bir sebepten gel git dünyama. Aşk dön ölümden, bir sebepten gel git dünyama.
Aydın sen ne olsun istiyorsun ya?
Oo.